Tekme anı Hürriyet'in bugünkü manşeti. Katliamcının Reina'daki görüntülerine Hürriyet ulaştı. Görüntülerde saldırgan kurbanların arasına saklanmaya çalışırken yerde yatan biri tarafından tekmeleniyor. Yılbaşı gecesi Reina'da düzenlenen saldırıya ilişkin ayrıntılar artıyor. Saat 01.20'de başlayan saldırıyla birlikte gece kulübünde eğlenen insanlar kaçmaya veya masalarla koltukların arasına saklanmaya çalışıyor. İçeride 39 kişiyi katleden terörist 1.26'da bir yandan yürüyor, bir yandan da üzerindeki montu, bereyi ve kazağı çıkararak yere bırakıyor. Elinde geçici körlüğe neden olan flashbang bulunan terörist saklanmaya çalışan kurbanlara yaklaşıyor. Bu sırada grubun içindeki bir erkek üzerine eğilen teröriste birkaç tekme atıyor. Tekmenin etkisiyle elindeki flashbang patlayan terörist yerde 10-15 saniye hareketsiz kalıyor. Böyle ayrıntılar yer alıyor. Manşet haberine ilişkin Reina'da neler yaşandı fotoğraf kareleriyle çok net olarak seçilmese de paylaşılıyor manşet haberi olarak.